Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah'ın gönderdiği kitaplar, dünya hayatını düzene koymak ve ahirette kurtuluşu sağlamak için gönderilmiştir. Buhari. Allah'ın kitabı, kulak verip dinleyenler için en büyük hidayet kaynağıdır. İbn Mace. Kur'an, önceki kitapların bir tasdikleyicisidir ve onlardan ayrılmadan hakikati öğretir. Nesai. Her peygambere, ümmetine yol gösterici olarak bir kitap verilmiştir. Buhari. Zamanla insanlar, ellerindeki kitapların hükümlerini unuttular ve sapkınlığa düştüler. Ebu Davud. Kur'an, ilahi kitapların sonuncusudur ve kıyamete kadar geçerli olan tek kitaptır. Müslim. Kitaplar, peygamberlere gönderilen en büyük mucizelerdir. Darimi. İlahi kitaplar, insanın fıtratına hitap eden en güzel sözlerdir. İbn-i Mace. Kur'an'ın indirilişi, geçmiş kitapların bozulmuş hükümlerini düzeltmek için olmuştur. Ahmet bin Hanbel.